Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlarım. Sizlere de bugün bu ördüğüm örgü modellerimizi paylaşacağım sevgili dostlarım. Bakın bu modelimiz çeyizlik yeleklere, bebek örgülerine, battaniye, çocuk yelek, hırka, kız çocuklarına daha çok yakışacak bir modelimiz arkadaşlar. Çeyizlik yelekleri olur, şalları olur, etol şalları olur arkadaşlar. Harika bir modelimiz. Bebek battaniyesi de olur arkadaşlar, böyle ince. Arkasına da astarlayıp harika olur. Şimdi diğer modelimize geçelim. Şimdi bu modelimiz de çok güzel. Fıstıklı modelimiz arkadaşlar. Çeyizlik yeleklere çok güzel yakışıyor arkadaşlar bu modelimiz. Harika bir model. Ve kolay bir modelimiz arkadaşlar. Çok çabuk üreyen bir model. Şal da olur belki arkadaşlar, bilemiyorum. Çünkü çeyizlik yelek çok örülüyor bu modelimizde. Harika bir model. Siz hangisini tercih ederseniz modellerimi ben sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdi bir diğer modelimize geçelim. Bu modelimizde arkadaşlar hırka olur, her şey olur. Çocuk örgülerine yakışır. Hırka örülebilir böyle, çok güzel bir modelimiz. Trabzonlu modelimiz arkadaşlar. Bakın çok güzel, harika bir model. Kolay bir de. Kanalımı ilk defa keşfediyorsanız sevgili dostlar, abone ol butonuna da basarsanız mutlu olurum. Bildirimler size gelir arkadaşlar. Zil butonunu da açarsanız paylaştığım bütün videolar size ulaşabilir. Yorumlarınız da benim için çok değerli arkadaşlar. Bu da bir değişik modelimiz sevgili dostlar. Bu da çeyizlik yelek olur. Bebek örgülerinde de kullanılabilir arkadaşlar. Yelek, hırka, ters tarafı da bu şekilde. Bakın. Bu şekilde bu modelimizde. Şimdi bu da bebek örgülerine daha çok yakışacak bir örgümüz arkadaşlar. Trabzandan oluşuyor. Çok kolay. Kalan iplerimizden de rengarenk yapılabilir arkadaşlar. Bir sıra birinden bir sıra birinden harika bir hırka ya da yelek olabilir. İleriki dönemlerde yapabiliriz. Battaniye olur. Takım bebek takımı yapılabilir bu örgümüzden. Tığ işi örgümüzden bakın. Çok güzel.
Bu modelimizden de arkadaşlar çok güzel böyle çiçek sepeti gibi, çiçek bahçesi gibi harika bir model. Bebek örgülerine yakışır, çeyizlik yeleklere yakışabilir arkadaşlar. Dediğim gibi bebek örgülerine takım yapılabilir bu. Bu modelden de yapılabilir. Vazoda çiçekler var gibi arkadaşlar. Çok güzel bir modelimiz bu modelimizde. Şimdi bu modelimizde çeyizlik yelek için hırka, çeyizlik yelek, şal. İpimizin rengi gri arkadaşlar. Böyle ışık yansımasından dolayı değişik renk gözüküyor. Gri yeşile daha yakın bir rengimiz. Çok güzel bir modelimiz bu da. Çeyizlik yelek olur, hırka olur, şal olur arkadaşlar. Bebek örgülerine de yakışabilir. Yakadan başlamalı hırka yeleklere güzel olabilir bebek örgülerinde de. Diğer modelimize geçelim arkadaşlar. Evet, bu modelimiz de çok güzel ve mükemmel bir modelimiz. Böyle yelek ördüğümüz zaman bu alt tarafı da böyle süslü gözüküyor arkadaşlar. Kendinden oluşan bir desen bu. Bakın iki tarafı da aynı şekilde. Bitişi de bu şekilde. Buralardan da tutturulur. Omuzlardan güzel olur. Hırka, yelek, çeyizlik yelek, şal da olabilir arkadaşlar. Buralarına boncuklu püskül yapılabilir. Etol şallar da çok güzel olur. Bu modelimiz de mükemmel arkadaşlar. Favori modellerimden birisi. Yelek modeli olarak örmüşüm. Bakın böyle yelek lastiklerini de yapmışım zaten. Çok güzel ve harika bir modelimiz bu modelde. Çok güzel yakışıyor arkadaşlar. Şala. Böyle bu da saksıdan çiçekler çıkıyormuş gibi bakın. Çiçek bahçesi adı bu modelimizin de. Çok güzel sevgili dostlar. Bundan çeyizlik yelek olabilir. Ters tarafı da bu şekilde. Harika bir modelimiz. Şimdi diğer modelimize geçelim. Bu modelimiz de güzel model arkadaşlar. Zaten çok severek ördüğüm modellerim var elimde sevgili dostlar.
Bakın. Bu da çok güzel model. Her şeye uyacak bir modelimiz. Hırka olur, yelek olur, bebek örgülerinde uyabilir arkadaşlar. Şimdi modellerimizi tanıttım. Sevgili dostlarım, ilk defa izliyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Beni onur edersiniz. Sizlere de kolay gelsin arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıklı ve sıhhatli. İyi günlerde kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.